Kanalımıza hoş geldiniz. Mantıklı olmaz. Biraz daha açılalım. Emirhan, sen bir soru soracaktın. Sana yaz dedim.
Hatırlıyorum, bir dakika.
Sana yaz dedim. Şuradan devam edelim. Orada bir replik daha var, hatırlıyor musun? Sustuklarımız gerçekleri değil. Hadi bir daha alalım. Orada
iki, bir. Sen neden hep böyle yapıyorsun ki?
arkadaşlar muhtemelen siz bu sahneleri asla görmeyeceksiniz ama biz kısa ama uzun bir ara verdik. Çok ilginç bir bakış açısı değil mi? Sene bin sekiz yüz otuz iki Emirhan. O zaman Dilber ne diyor?
Ne diyor?
<laughs>
Problem yok hocam yani.
Dilber ne diyor ya? Abi biz neredeyiz ya? Hocam biz neredeyiz?
Dünyadayız.
O zaman Dünyadan Uzak şarkısı girsin mi? Şöyle yapsam ve şarkı girse.
Girsin.
Bir yer bulalım.
Dünyadan uzak. Hocam bu arada Adem değil, Azam ismi. Başrolün.
Azam mı? Azem mi?
Azem miydi, Azam mıydı? Şimdi geldi aklıma.
Evet, Azem.
Azem.
Doğru.
Bütün videoyu baştan alamayacağımıza göre Azem kısımlarını keseriz.
Sıkıntı yok hocam.